e, konuşacağız ama önce şöyle piyasadaki son rakamlara bakarsak dolar yatay bantta diyebiliriz. Belki bir miktar yukarı yönlü hareket var ama yatay bantta on sekiz seksen sekizde, Euro yirmi sıfır iki seviyesinde, parite bir sıfır altıda, ons altın geçtiğimiz hafta aslında ben yine söylemiştim bin sekiz yüz on doların altına kadar, e, gerilemişti Amerika'dan gelen rakamlar sonrasında yeniden bin sekiz yüz otuz dolara yaklaşmış durumda. Tabii herkesin en merak ettiği taraf Borsa İstanbul, özellikle de bist yüz endeksi. E, bugün de yükselişte kapattı günü. Yaklaşık yüzde birlik bir yükseliş vardı. beş bin iki yüz otuz yediden tamamladı diyorum. Genel olarak piyasa için ne söylersin Bihter?
Şimdi bugün aynı zamanda büyüme verisi de vardı, e, Türkiye tarafında.
Hı hı.
Dördüncü çeyrekte sıfır nokta yüzde sıfır nokta yedi beklenirken yüzde sıfır nokta dokuzluk bir büyüme gerçekleştirdi. Yani yıllık bazda iki nokta sekiz beklenirken, e, yüzde üç buçukluk bir büyümeye tekabül etti bu. Türkiye ekonomisi, e, iki bin yirmi iki yılının tamamına bakıldığında yüzde beş nokta altı bir büyüme gerçekleştirmiş oldu. Ee, dünya pandemi çıkışı sonrasında tüm dünya, e, enflasyonla mücadeleyi faiz arttırarak, yani enflasyonla mücadele ederken faiz arttırma yönünde git-, e, ilerlemişti. Türkiye faiz indirerek büyüme odaklı, e, bir politika sergilemişti. Nitekim iki bin yirmi ikide beş nokta altılık bir büyüme gerçekleştirdi. Ee, bir yandan tabii iki bin yirmi üç tarafında, hani aynı zamanda iki bin yirmi ikinin en, e, baş konusu enflasyon olmuştu. Ocak iki bin yirmi üçe girdiğimizde Ocak ayında o iki bin yirmi ikideki zirve yerlerinden yavaş yavaş geri çekildiğini görmüştük. iki bin yirmi üç Ocak'ta da bir geri çekilme, e, bir düşüş açıklanmıştı. Şubat ayında ise, e, yüzde üç nokta altmışlık bir artış, e, olmuştu enflasyonda. Ancak yıllık bazda bakıldığında elli altı nokta üçe gerilemesine yine de sebep olmuştu enflasyonun. Yalnız iki bin yirmi üçte hani biz enflasyonda düşüş bekliyorduk, e, ama bu deprem sebebiyle şimdi orası baktığınızda, e, önemli bir yani tarım bölgesi olduğu için oradaki, e, tarımsal kayıp biraz gıda enflasyonuna sebep olacaktır, e, diye düşünüyorum. Dolayısıyla hem, e, geçen hafta, geçtiğimiz haftada Merkez Bankası'nın biliyorsunuz bu deprem sebebiyle sanayideki daralmayı öngörerek, e, elli baz puanlık bir faiz indirimine gitmişti.
Hı hı.
E, genişlemeci para politikasını devam ettiriyor aslında iki bin yirmi üçte de. Genişlemeci para politikası artı de, o bölgenin tarım bölgesi olması ve orada yaşanan, e, bu kayıplar sebebiyle, e, yani deprem etkileriyle birlikte enflasyonun yılın ikinci yarısından itibaren tekrar tetiklenebilir, tekrar tetiklenebileceğini düşünüyorum ben.
Dolayısıyla iki bin yirmi ikideki gibi belki hani enflasyon, e, temalı olmayabilir her şey ama iki bin yirmi üçte de enflasyonun tetiklene, özellikle ikinci yılın ikinci yarısından itibaren tetiklenebileceğini düşünüyorum.
Evet, za-, senin de dediğin gibi aslında <clears throat> biz, e, bu yılın başında hep baz etkisini konuştuk. Düşük enflasyon rakamlarından bahsettik ama, e, yaşadığımız gerçekten çok büyük bir felaketti. E, ondan kaynaklı Evet, e, ondan kaynaklı da enflasyonun, e, yüksek gelebileceğini söylüyorsun.
Asrın felaketi.
Cuma günü de zaten TÜİK tarafından resmi enflasyon, e, rakamları gelecek. Şimdi sen büyümeye, e, atıf yaptın. Büyüme rakamlarından, e, bahsettin.
Hı hı.
Şimdi ben de oradaki birkaç alt, e, kalemi söyleyeyim istersen. Şimdi sanayi tarafı yüzde üç nokta üç, hizmet tarafı yüzde on bir nokta yedi, tarım sektörü yüzde sıfır nokta altı büyümüş. Tarım tarafı, e, düşük. İnşaat tarafına baktığımızda da Bihter yüzde sekiz nokta dört, e, daralma görülmüş. Hane halkı harcamaları da dördüncü çeyrekte yüzde on altı nokta bir, kamu harcamaları yüzde dokuz, yatırımlar da yüzde iki nokta altı, e, artış göstermiş. Sen zaten büyüme rakamlarından, e, bahsettin. Bir de istersen ben son olarak, e, Instagram yayında da söyledim, yine söyleyeyim. Kişi başına düşen milli gelir de iki bin yirmi iki yılında dokuz bin beş yüz otuz dokuz dolardan on bin altı yüz elli beş, e, dolara yükselmiş durumda. Senin